Herkese merhabalar. Bir videomda size Kanarya ile şöyle göstereyim. Muhabbet kuşlarına hangi tarz kum verilmesi lazım kafeslerinde. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Ben iki çeşit kum kullanıyorum. Bir tanesi şöyle grafitli bir kum. İçinde deniz kabuğu. Şöyle bir net çekim yapayım. Şimdi şöyle bir de ince bir kum. Ama biraz iri taneli olandan seçiyorum. Özellikle marka belirtmek istemiyorum ama bazı markaların kuş kumları çok ince ve pek kuşları tercih etmiyor. Şimdi şöyle, muhabbet kuşu besliyorsanız bizim muhabbet kuşu genelde bu ince kuş kumu seviyor. Fakat şöyle şundan da yediğini fark ettim. Ağırlıklı olarak ince kumu tercih ediyor. Ama arada bir bu kuma da ihtiyaç duyduğunu fark ettim. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Kalamar taşı. Kuşların kemik yapısı için kalsiyum desteği. Bir de tabii şöyle ballı krakerleri var. Şimdi yem olarak da iki yemi tercih ediyorum. Şurada göstereyim. Bir tane sebzeli yemini, yemimiz var. Böyle proteini, bir de normal muhabbet kuşlarının sevdiği bir yemimiz var. Genel amaçlı her tarafta bulabiliyorsunuz. Buna ek besin olarak protein mamasına e, yumurta protein desteği olarak ekliyorum. Biraz karıştırıyorum bunu. Kanaryalara gelirsek, kanaryalar biraz daha ince, lifli besinleri sevdikleri için kanaryalar genelde kumundan bahsedeyim. Bu kumu daha çok tercih ediyorlar. Grafitli kumu. İnce kumları da var. İnce kum isterlerse diye. Hemen yanındaki e, protein, sebze, karışık sebze yemeği. Yine onlarda da bir protein yem ve normal yem. Krakerlere biraz farklılık gösteriyor ama bizim kuşlar dışarı çıkardığım zamanlarda birbirlerinin kafesine girip ikisinden de yiyorlar. <laughs> Ee, bu arada kuşlarda sindirim sistemi ve diğer şeyler çok önemli olduğu için besin çeşitliliğine dikkat ediyorum. Şimdi bizim oğlan Bonibon muhabbet kuşu biraz pasaklı, daha banyoya alışmadı. Şimdilik şu şekilde içine kıvırcık koyarak alıştırmaya çalışıyorum. Şimdi Kanaryalarda Merkür'ü de babası sanıyor herhalde. Hiç peşinden ayrılmıyor. Geçen gün bir baktım Merkür banyo yaparken bizim Bonibon Bey de onun suyuna girmiş banyo yapıyordu. İlk defa şaşırdık. Aylar sonra tabii bunlar biraz yavrulukken alıştırmak lazım. Biz de tabii acemilikler yaşadığımız için bu videolarda o yüzden çekeyim dedim. Şurada görüyorsunuz kaka taşı. Hemen e, kalama taşının altında. Şimdi biraz muhabbet kuşlarına farklı. Kanaryalarda biraz daha farklı bir kaka taşı kullanıyoruz.
Ama sorarsanız hangisi filan diye, bizim muhabbet kuşu buradaki kanaryadan gaga taşını daha çok sevdi. Arada çıkartınca kafesler açıkken bakıyorum birbirlerinin kafeslerine girip birbirlerinin yemlerinden yiyorlar. Şu an bizim kuş bir şey anlatıyor. Evet Bonibon Bey, kamerayı çekimini siz de mi fikirlerinizden? Hadi anlatın anlatın. Yaramazlıklarından anlat biraz. Nasıl yağ tenceresine düştüğünü. Bu kuşumuz biraz yaramaz bir oğlan. Ama çok oyuncu. Topuyla bazen bir oyunları var. Seyrederken kuş beslemeyi düşünüyorsanız iki kuş da çok güzel. Yalnız şöyle bir şey var. Kanaryaların alışması, eğer elinizde seveceğiniz bir kuş tercih ediyorsanız muhabbet. Ama ötüşünü de dinleyin falan diyorsanız kanarya. Ben ikisini de seviyorum. İkisinden de besliyorum. Aynı kafeste durur mu? Durmaz. Bunu bizzat tecrübe ettik. Muhabbet kuşu kanaryalara zarar veriyor zaten. Bir yudum bir şeyler. Kanaryalar. Evet. Görüyorsunuz kafasını kirletmiş. Banyo yapması için. Şimdi bir de kuşlarda şöyle bir şey var. Önemli bir şeydir. Elinizi alıştırmak için lütfen kafesin içinde kuşu zorlayıcı şeyleri yapmayınız. İleride gagalama, sizi gagalamasına sebep olur. Kuşun hırçınlaşmasına. O yüzden sabırla yanaşmak lazım. Bizim de bazı hatalarımız oldu. Kuşu elinize alıştıracaksınız. Yavruyken alabiliyorsanız o ayları tercih etmenize yarar var. Evet, kamerayı gördü. Bizim oğlan şov yapıyor. Daha ne hareketleri var. O yüzden kuşunuzun hırçınlaştırmamaya özen gösterin. Bu size alışmasına daha büyük rahatlık kazanır. Kafes içindeyken çok uğraşmayın kuşla. Dışarı çıkarmaya başladığınız zamanlarda belirli dönemlerde elinizle beslemeye çalışarak size alışmasını sağlayabilirsiniz. Bir yöntem daha var. Ben onu çok tercih etmedim. Tül yöntemi duymuşsunuzdur. Tülün içine kuşu çıkartıp ben doğal olarak alışması için uğraşıyorum. Yani bu şekilde bu video.